Hatunun rahmeti Allah. De ki, ey nefsleri, Haddi aşmış kullarım. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Muhakkak ya Allah, günahların hepsini Mağfiret eder sevaba çevirir. Muhakkak ki o gafurdur, mağfiret edendir, rahimdir, rahmet nuru gönderendir. Ve anibu ila rabbikum ve eslimu lehu min qabl en ye'tiyekumul azabu summe la tunsarun ve Rabbinize Allah'a yönelin ve size azap gelmeden önce Allah'a teslim olun. Sonra yardım olunmazsınız. Ve tabi'u ahsana ma unzila ileykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al-azab bagtan wa antum la tash'urun ve size Rabbinizden indirilmiş olan ahsen emre tabi olun. Size farkında olmadan ve ansızın azap gelmesinden önce. Kişinin Allah'tan uzaklaşmada aşırı gittiğim haddi açtığım her şey için yazıklar olsun. Ve ben gerçekten sadece alay edenlerdendim dediği gibi diyenlerden olmayayım. أو تقول لو أو veya eğer Allah beni hidayet erdirseydi ben mutlaka takva sahiplerinden olurdum diyenlerden olmayın. Veya azabı gördüğünüz an keşke benim bir kere daha fırsatım olsaydı. وضمان مو سنعدان ورددان بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها ما استكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة Elesin cehennem masvalil mutakabbirin fakat sana ayetlerim gelmişti. O zaman onları yalanlamış, kibirlenmiş ve kafirlerden olmuştu. Ve kıyamet günü Allah'a karşı yalan söyleyenlerin yüzlerini kararmış görürsün. Kibirlenenlerin yeri cehennemde değil mi? Ve lillazina <Sessizlik> ittaqu bimafasatihim la yamassuhum ussu wa la Allahu khaniqu kulli shay'in wa huwa kulli shay'in Ve Allah takva sahiplerini feiz sahibi olmaları zafere ulaşmaları sebebiyle kurtarır. Onlara kötülük, azap dokunmaz ve onlar mahzun da olmazlar. Allah her şeyin yaratıcısıdır ve o her şeye vekildir. Lehu maqalidus semavati vel والذين <laughs> كفروا Göklerin ve yerin hazineleri O'nundur. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, işte onlar, onlar hüsranda olanlardır. قُلْ أَفَغَيْرَ اللّٰهِ تَأْمُرُونِي أَعْبُدُ اَيُّهَا الْجَاهِبُونَ De ki, ey cahiller, bana Allah'tan başkasına kul olmamı mı emrediyorsunuz? وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لئن أشركت لا يحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين بل الله فعبد وكم من Ve and olsun ki sana ve senden öncekilere gerçekten eğer sen şirk koşarsan amellerin mutlaka heba olur ve mutlaka hüsrana düşenlerden olursun diye vah yolundu. Öyleyse artık Allah'a kul ol ve şükredenlerden ol. Ve ma kaderullah hakka kadri vel ardu cemian kabzatuhu yevmel kıyameti ve semavatu matviyyatun bi yeminih Sübhanehu ve taala amma Ve onlar Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler. Kıyamet günü yeryüzünün tamamı O'nun tasarrufundadır. Ve semalar O'nun kudretiyle dürülmüş olacaktır. O Sübhan'dır. Her şeyden münezzehtir.

sura üfürülmüş. Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde olanlar ölmüşlerdir. Sonra sura bir defa daha üfürüldüğü zaman onlar ayağa kalkarak bakınırlar. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون Rabbinin nuru ile yeryüzü aydınlandı ve kitap ortaya kondu. Peygamberler ve şahitler getirildi. Ve onların aralarında onlara zulmedilmek sizin hakla hüküm verildi. Ve her nefse herkese yaptığının karşılığı ödendi. Ve o Allah onların yaptıklarını Çok iyi bilir. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم

cehennemin kapıları açılır. Ve cehennemin bekçileri onlara derler ki, size sizin aranızdan olan Resuller gelmedi mi ki size Rabbinizin ayetlerini okusun, bugüne buraya geleceğinizi söyleyerek uyarsın? Cehenneme gidenler dediler ki, evet geldiler fakat azap sözü kafirlerin üzerine hak oldu. Onlara orada ebediyen kalmak üzere cehennemin kapılarından girin denildi. Artık kibirlenenlerin kalacağı yer ne kötü. فسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين رب Zümre zümre cennete sevk edilirler. Cennete geldikleri zaman cennetin kapıları açılır ve cennetin bekçileri onlara selamun aleyküm. Siz aklandınız. Ebediyen kalmak üzere cennete girin derler. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا بعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين Cennettekiler dediler ki, hamd vaadine sadık olan Allah'a mahsustur ve cennetteki bu yere bizi varis kıldı. Cennette dilediğimiz yerde kalabiliyoruz. Salih amel yapanların ecri ne güzel. Ve terel melâike <Sessizlik> tehâffîle min havlil arşi yusebbihûne bihamdi rabbihim. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ve görürsün ki arşın etrafında onu kuşatan melekler Rablerini hamdla tesbih ederler ve onların cennetliklerin aralarında hakla hüküm verildi ve cennetlikler tarafından آلَمْ بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب مقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير بسم الله الرحمن الرحيم ها ميم